Selamun Aleyküm arkadaşlar.
Aleyküm selam.
Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk Emine Hanım.
Biz bugün şöyle akşam vlog yapalım dedik. Bugün akşam yemeğini erken yedik arkadaşlar. Evde şu an kimse yok. Çoluk çocuk dışarı çıktı. Biz de dışarı çıkalım dedik ve nereye? Yemek yemeye gidiyoruz.
Okey.
Evet. Bugün de öyle olsun.
Elhamdülillah.
Hayırlı yaşa. Ha, burası yeni mi açıldı bu?
Yo.
Çayan kiosk. Yoktu burada kiosk.
Hep vardı. Işık yanmıyordu diye. Akşamları ışık yakıyorlar.
Evet, olabilir. Hep gündüz geliyoruz ya buralara. Ya gerçi çok da gelmiyoruz.
Aynen.
Döner almaya <laughs> geldikçe geliyoruz. O, o bir gerçek de.
Aynen.
Ama samimi söylüyorum, burada dükkan oldu. Bir sürü var bir de.
Aynen.
Yeni görüyorum.
Tamam. Çünkü geceleri ışıklar kapalı ya.
Hmm.
Dükkanları ışık yakmıyor gündüzleri.
Evet.
Ama dolu, deli dolu. Baksana sol tarafa insanlara.
Evet. Bayağı bir kalabalık. Bu tarafı biliyor.
Hafta sonu.
Aa, burası da bayağı kalabalık.
Hafta sonu. İşte Sternschanze, Feldstraße.
Oo.
Sokakta oturanlar. Lan biz evde üşüyoruz. Bunlar beton üstünde oturuyor asfaltta.
Biz dışarı çıkalım mı çıkmayalım mı diye bir ikilemde kaldık. Dışarıda hayat varmış bu.
Millet gece var.
<laughs> Tövbe tövbe.
Millet nerede yatacağını düşünüyor gece yarısı.
Vallahi.
Ama burada oturmak istemem.
Kalabalık diye mi?
Niye yani size evet kalabalık.
Çok işlek bir yer baksana.
Buradan da ev çıktıydı ya bize. Ev aradığımız zaman. Kendimize.
Hmm. Burada mı? Ben hiç bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Hmm. Dördüncü kattı. Dedik ya dördüncü katı nasıl şey.
Hmm. Asansörü falan yok.
Yok canım, eski yapı, nerede asansör?
Ya. Evet.
Burası hep böyle kalabalık olan bir sokak.
Evet. Ama ben <laughs> ilk defa böyle görüyorum. Bu saatte ciddi söylüyorum İbo.
Ah, doğrudur. Bu saatte zor.
Aynen. Park yeri de yok.
İşte onun için diyorum zor. Park yeri de yok. Zor.
Şu kırmızı arabanın önü olmaz mı?
Garaj orası da.
E tamam da araba çıkmaz sanırsam. Dönerci de şurada hemen.
Kabul niye çıkmazsın garajdan araba?
Ha, şu araba çıkıyor bak, oraya park edelim.
Ben girebilir miyim?
Oluyoruz lan.
Bunlara ne oluyor ya?
Başımı aklımdan aldılar.
Aklını başından değil. Oo, girer İbo. Aa, girmez ama.
Yani.
Senin araba kombi ya.
Uzun.
Bak şu da çıkıyor herhalde.
Çıkarsa oraya burnumuzu sokarız. Yarı yarıya.
Bizim döner alacağımız yerde bayağı kalabalık, görüyor musun?
Çıkmıyor mu teyze? Hı hı. Yani çantalarının hediyelerini alıyorlar.
Evet. Şuraya köşeleme duramazsın değil mi? Yasak.
Yasak da.
Bir de çok kalabalık.
Da. Aynen. O var.
Aynen, yolu kesmiş olursun. Hiç acımazlar vallahi, tekmelerleri bu. Yap.
Bugün iş yerinde arkadaşın arabasına yaptılar ya, on beş yirmi dakika geç geldi.
Hmm.
Ne oldu dedik, hayırdır? Hiç sormadı. İki aynayı da kırdılar diyor, arabama vurdular.
Bak işte yanlış yere park ettiyse, dediğim gibi biraz geri bıraktıysa.
Yo. Yanlış yerle hiç alakası yok.
Anladım.
Gıcıklar. Çok yapıyorlar.
Hmm. Şimdi tekrar başa mı gideceğiz?
Ya.
Aynen. Neyse arkadaşlar, yine tekrardan orayı izlettirmeyeyim ben size. Biz dönerlerimizi, ben lahmacun alacağım gerçi, lahmacun istiyorum. Döner bu saatte bana ağır gelir. Bir de ben Rabbim eksikliğini göstermesin, döner yemiyorum. Dönerle aram yok.
Sen ağzının tadını bilmiyorsun o zaman.
Bilmiyorum, bu sevmiyorum, öyle söyleyeyim. Damak tadıma uymuyor. Evet, yine benim dediğim yere arkadaşlar, garajın önüne park ettik. İbo gitti. Geldiğimiz yer Pamukkale, devamlı buradan alıyoruz dönerimizi. Bilmiyorum, ben lahmacun istedim. Bakalım İbo kendine ne alacak bilmiyorum. Hava güzel. Tam dışarıda gezilecek hava. Hava mis gibi. Zaten herkesin dışarıda oturduğundan da belli oluyor. Masalar olsun. Gezintileri olsun. Evet. Şöyle arkadaşlar. Bana bir tane lahmacun. İbo'nun döneri de şurada poşette. Gösteremiyorum. Şunun içinde. Şimdi bir yer bulalım ve yiyelim.
Yani. Arkadaş,
Hı.
arkadaşlardan Allah razı olsun.
Evet.
Tanıdıkları için beni. Mesela sabahki şey vardı. Neydi o lahmacun?
Ha, sen şeyi anlatıyorsun, lokantayı.
Hatta öğlendeki aynen. Abi diyor oradan hemen diyor taze açın diyor bir tane.
Ha, taze miydi bu lahmacun?
Tabii önümde açtılar hemen yaptılar sanayide.
Aa, teşekkür ederim. Pamukkale çalışanlarına buradan selamlar, sevgiler.
Aynen.
İzliyorlarsa eğer.
İçine ne koydurdun?
Marul.
Tek marul değil mi?
Hı, ben başka bir şey yemiyorum.
Hı hı.
Yüzme havuzu.
Burası yüzme havuzu. Yeni mi bu?
Yo.
Öyle mi?
Als'tı. Tadilattaydı uzun zamandır.
Hmm.
Ben bile mi gelip yüzdüm orada?
Hmm. Evet, bizler dönerlerimizi yedik arkadaşlar. Ben de lahmacun.
Elhamdülillah.
Allah kesene bereket versin. Allah razı olsun.
Helal hoş olsun.
Rabbim güç kuvvet versin sana inşallah.
Amin cümlemize.
Biz şimdi birazcık böyle geziyoruz. Geziyoruz diyelim. Esasında şöyle bir çay içmeye gitsek ne güzel olur. Saatlerimiz tabii ki yine kapandı.
Saat ona beş var.
Ona beş var. Ben akşam ilacımı içmedim. Tansiyon ilacımı içtim de. Evden çıkarken tansiyon ilacımı içmiştim. Bir çay güzel olurdu ama cidden. Canım çay istedi.
yirmi bir elli beş.
yirmi bir elli beş, yirmi iki diyelim. Saat on, akşam on. Tam ilaç saati. Neyse eve geçince içeriz. Şöyle birazcık bir turlayalım. Esasında biraz yürüyüş yapalım İbo.
Olur, yürüyelim birazcık.
Aynen.
Yediklerimizi eritelim diyorsun.
Aynen öyle valla. Hem rahat uyuruz.
Hazmedilsin.
Bir yere gidelim. Hadi arkadaşlar sizi de götürelim.
Gidelim bir yere.
Sizler de bizimle beraber <laughs> akşam gezisi yapın. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Ne oluyor?
Ay Allah'ım, dediğime yine kendim gülüyorum ya. Akşam vlog ya arkadaşlar. Akşam gezisine beraber çıkalım. Hadi bakalım.
Müzik sesi var.
Yabancı müzik ama.
Olsun.
Telif gelir değil mi?
Geliyor tabii.
Karşıya geçelim mi?
He, geçeceğim. Kırmızı ama.
Ya geçmiyorum, bekliyorum daha. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim.
Orada arkadaş oturuyordu, oturmuyordu orada. Perdeleri değişti.
O taşınmış ya.
Bahnhof Altona'ya geldik arkadaşlar.
Şeye baksana gökyüzüne. Yarım ay.
Ya.
Arabamı çarptılar.
Senin arabaya benziyordu ama.
Aynısı. <laughs> Diyorum ya. Gökyüzü ne kadar güzel.
Ya hava çok güzel yalnız.
Maşallah. Neredesin Emin?
Buradayım, yanımda, görmüyor musun beni?
Ne? Burası da kuş yazıyor. Uzun yol treni burada.
Uzun yol trenleri değil mi?
Hepsi de bu köşede yatıyor.
Evet, dışarıda yaşayanlar değil mi?
Hmm. Çok değişti buralar ya.
Evet. Bura mobilyacı mı oldu?
Espresso. Çok değişti buralar. Saat onu geçkin dışarısı hala yaşıyor böyle yerler. Nereye koşuyorsun? Bunlara mı geldi acaba? Bence.
Polizei diye bağırdılar ya.
Varsın. <laughs> Arama değil ki o. Birisi aramıştır yüzde yüz ama zannetmiyorum.
Orada büyük bir büyük bir kavga var arkadaşlar.
Nein nein. Yok lan.
Sokakta yaşayanlar içkiliydiler.
Kafalarda kıyak aynen alkollülerdi.
Evet. Alkollüydüler. Ama bak diğer polis bak orada bu.
Ha.
Geldi polis aracı. Onlara geldi.
Hatta
Allah'ım biri de orada. <laughs> Tövbe estağfurullah.
yaşam dışarıda varmış.
<laughs> Sesleri kesildi ama polisi görünce sanki.
Yok, polis duymadı onları. Alkol işte, ne yapacağı belli olmuyor insana.
Aynen.
Oraya gidiyorlar.
Hmm. Ne çabuk geldi ama bu polisler ya.
<laughs> O adam hoşuma gitti.
Vallahi.
Kafayı da kaldırıyor, oradan bakıyor ya.
V C'den bağırıyor.
Aynen.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bunlar kışın neredeydi bu?
Kış.
Kışın buralar böyle sessiz, sakin. Yazın mı çıkıyorlar meydana?
Aynen. Ee, kışın bunlara boş yerleri gösteriyorlar ya, yatın kalkın diye mesela geceden.
Evet, barınak gibi değil mi?
Aynı geceden yatıp sabahları gidiyorlar.
Aynen.
Yazında belirli bir zamanda kapanıyor zaten barınakta.
Hı hı. Hı hı.
Böyle sokağa geri dönüyorlar.
Allah yardımcılar olsun.
Yani.
Akşam gezimiz güzel oldu arkadaşlar.
E siz yürüyün.
Yediğimizi erittik.
Yok canım.
Erimedi mi?
Yok canım.
Vallahi ben bir lahmacun yedim. İbo bir döneri götürdü yani, lüpletti.
Gömdü.
Gömdü gömdü. Gezintimiz iyi oldu ama arkadaşlar, benim için de iyi oldu.
Aynen. Hem biraz temiz hava aldı.
Maşallah diyeyim, daha gezebilirim.
Vallahi de.
Evet.
O zaman niye diyorsun gidelim kız? Geç oldu diyorum ya.
Yani. Şimdi arabamıza doğru gidiyoruz arkadaşlar. Sizler beğendiniz mi gezintimizi? İnşallah bu akşam vlog hoşunuza gitmiştir. Bizim için güzel oldu, iyiydi. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. İnşallah yarın akşam farklı yerleri gezeceğiz.
Evet. İnşallah.
Bizlerle beraber gelmek istiyorsanız abone olun arkadaşlar.
Ölmezsek. Bakalım.
Beğeni bırakın.
Ha, abone olmayan gezmesin bizle.
Evet, abone olan gelsin.
Yoruldun değil mi sen?
Yoruldum. Hem konuşuyorum, hem yürüyorum, hem vlog çekiyorum, video çekiyorum.
Müzik. Hem de müzik dinliyoruz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
Bay bay.